Herkese merhaba. Bu yayınımızda ulusal ve uluslararası otoritelerin Covid on dokuz enfeksiyonu konusundaki önerilerinden size bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ulusal bazda Sağlık Bakanlığı enfeksiyonun başından beri olayın e, bilgilendirme tarafı ve Türkiye'deki durum tespiti konusunda bir takım çalışmalarda bulundu. Ve bu çalışmaları da günlük olarak e, çeşitli medya kuruluşlar aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla herkese duyurmaya çalışıyor baktığımız zaman. E, uluslararası anlamda da e, bu enfeksiyonun en başından itibaren Dünya Sağlık Örgütü e, aktif rol oynamaya başladı. Dünya Sağlık Örgütü'nün dışında e, Amerika kaynaklı N I H, Amerikan Ulusal Sağlık Enstitüsü, yine e, Amerika'da bulunan salgın hastalıkların kontrolüyle ve e, durum tespitiyle daha çok ilgilenen C D C, yine F D A gibi birçok kuruluş e, Covid enfeksiyonunun, Covid on dokuz enfeksiyonunun e, yaygınlığı konusunda e, bilgilendirmeler yapmaya başladılar. Yine e, birçok kaynaktan eminim bu konuda bilgi almaya devam ediyorsunuz. Ama benim her zamanki gibi başından beri yapmaya çalıştığım şey ulusal ve uluslararası otoritelerden genelde bu konuyla ilgili hangi uyarılar geliyor, hangi güncel uyarılarla karşılaşıyoruz, bunları size aktarabilmek. Biliyorsunuz zaten enfeksiyonun başından beri neler yapılması gerektiğiyle ilgili sürekli uyarılar yapılıyor. Ee, burada dikkat etmemiz gereken en temel noktalardan bir tanesi şu. Ee, Sağlık Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda e, herkesi olabildiğince bilgilendirmeye çalıştığını biliyoruz. E, ve e, uluslararası kaynakları da yakından takip ettiğini biliyoruz. Hatta bununla ilgili biliyorsunuz bir danışma kurulu, bir bilim kurulu oluşturuldu. Bu kurulla sürekli görüş alışverişinde bulunuluyor. Benim buradaki önerim e, takip etmeniz gereken kaynaklardan bir tanesinin e, Sağlık Bakanlığı oldu. Fakat burada özellikle dikkat etmemiz gereken nokta şu: lütfen günlük rakamlar kadar önerilere de dikkat edin. Çünkü bu enfeksiyonun bize öğrettiği en önemli şeylerden bir tanesi koruyucu hekimliğin, yani enfeksiyondan korunmanın e, hastalığın tedavisi kadar, en az onun kadar önemli olduğu. Eğer biz de kendimize bu enfeksiyonla bir gün e, yoğun bakımda ya da e, daha kötü koşullarda bulmak istemiyorsak, e, bu uyarılara yakından, e, mümkün olduğu kadar uymak zorundayız. Bu uyarıları yakından takip etmek zorundayız. E, yurt dışına geldiğimiz zamansa buradaki en önemli, e, kaynaklardan bir tanesi biraz önce de belirtmiş olduğum gibi C D C. C D C, e, birçok kaynakta olduğu gibi özellikle bu enfeksiyonun daha çok, e, e, hangi hasta gruplarında daha yüksek risk taşıdığını, e, belirtiyor. Bunlar içerisinde hangi yaşta olursa olsun kronik hastalığı olanlar, yani hipertansiyon gibi, diyabet gibi ya da kardiyovasküler problemi olan hastalarda, e, bu risk daha yüksek. E, yine altmış beş yaş üzerindeki hastalarda bu risk daha fazla. E, hastalığın başlangıcında uyarılar daha çok bu yaş grubuna doğru, e, yöneliyordu. Fakat, e, değişik ülkelerden gelen veriler, dünya üzerindeki, e, hasta gruplarında gördüğümüz veriler, e, aslında genç yaştaki insanların da bu enfeksiyondan önemli derecede etkilenebileceğini gösteriyor. Ve bütün alınan önlemler, önerilen, yapılan önerilerde aslında sosyal teması mümkün olduğu kadar aza indirmek baktığınız zaman. İşte bu amaçla, e, C D C'de, e, özellikle, e, yaş grupları önerilerinde hem altmış beş yaş üzerine hem de gençlere bu konuda, e, daha fazla, e, uyarıyor baktığınızda. E, bir başka önemli nokta da gebeler. Gebelerle ilgili, bununla ilgili bir video aslında ayrıca yapacağım ama gebelerin, e, şu ana kadarki literatür bilgilerine baktığınız zaman gebelerin ekstra olarak kovid on dokuz enfeksiyonuna duyarlı olduğu konusunda bir bilgi yok. Ee, yine gebeler, e, gebelik sırasında bu enfeksiyona, e, yakalanırsa emzirmeye devam edebiliyorlar. Enfek-, e, virüsün, e, enfeksiyon etkeninin süte geçebildiği ve bu yolla da bebeğe ulaşabildiği konusunda herhangi bir bilgi söz konusu değil. E, bunun dışında, e, F D A önemli bir, e, girişimde bulundu. E, bir internet sitesi oluşturuldu. Bu coronavirus nokta gov olarak, coronavirus nokta gov olarak, e, görebileceğimiz bir, e, web sitesi. Aynı zamanda birkaç gün önce bu Coronavirus Treatment Acceleration Program diye C T A P kısaltması, tekrar ediyorum. Coronavirus Treatment Acceleration Program, e, kısaltması C T A P. Bu kısaltmayı, e, kullanarak internette bu programı rahatlıkla bulabilirsiniz. E, kullanıma açmış durumda. Burada da hastalıkla ilgili ciddi bir takım e, önerilerden e, bahsetmek mümkün. E, bunların hem e, hastaların nasıl yaklaşılacağı hem de hastalık belirtileriyle ilgili hepimizin az çok yakından bildiği bazı uyarılar e, bulunuyor. E, tabii ki bunların en tepesinde de Dünya Sağlık Örgütü'nü görüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü e, bu konuda e, başından beri mümkün olduğu kadar aktif rol oynamaya çalıştı ve zaman zaman da eleştirilere maruz kaldı. Bu eleştirilerin en başında olayın e, önemini başlangıçta çok anlamamak e, e, çekiyor. E, şunu unutmamak lazım. Dünya Sağlık Örgütü ve diğer bahsettiğim bazı otoritelerde mevcut veriler üzerinden bir takım değerlendirmeler yapıyorlar ve gerektiğinde uyarılarını bu verilere bakarak e, değiştirme yoluna gidiyorlar. Bu nedenle e, enfeksiyon sayısının artması, enfeksiyonun giderek yaygınlaşması ve bilinenlerin artması ki enfeksiyon hakkındaki bilinenlerin enfeksiyon ilk çıktığı zamana baktığınız zaman çok daha fazla olduğunu, insanların çok daha fazla uyanık olduğunu görebiliyoruz. E, günlük hayatımızda e, etkilerini de daha fazla görmeye başladık açıkçası söylemek gerekirse. E, bu, bu nedenle yapılan uyarıların da zaman zaman değişikliğe uğrayabileceğini de söylemek mümkün. Bunun en son örneği de e, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan yaşandı biliyorsunuz maske olayı. E, Dünya Sağlık Örgütü şu ana kadar e, kendisi aktif enfeksiyon belirtileri göstermeyen ya da yakınında, evinde e, bu enfeksiyon taşıyan birine bakmayan kişilerin maske takmasının zorunlu olmadığını açıklamıştı. Fakat giderek birçok toplumda kamuya açık yerlerde, birçok insanın bir araya geldiği işte market gibi, örneğin pazarlar gibi yerlerde de e, bu enfeksiyonun, pardon maske olayının e, daha fazla e, uyulması gereken bir kural haline geldiğini görebiliyoruz. Evet, bu bilgilendirmeleri yapmaya size devam edeceğim. Hepinize şimdilik teşekkür ediyorum. İyi günler.